Herkese iyi akşamlar.
Herkese iyi akşamlar.
Evet, şimdi Rüzgar ve Uygar kardeşler bize oyuncaklarını tanıtacak.
Ee, bunun adı T ile başlıyordu.
Burada çok güzel bir Iron Man arabası var.
Bunun adı T ile başlıyordu.
Oradan mı başlayalım anlatmaya?
Evet.
Başla bakalım. İsmi neydi onun?
Ee, Terrell.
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 Hmm.
Terrell.
Peki bunun ismi neydi Uygar?
Transformers'un yeni hali.
Hayır.
Yok, onun onun adı e, Optimus Prime.
Neydi abisi? Optimus Prime'ın yeni hali değil mi?
Evet.
Evet.
Peki bu motosiklet neydi?
Bilemedim.
Bu galiba kadın robota dönüşüyordu.
Evet.
Rüzgar, sen bunu dönüştürebilir misin bizim için?
Bu, bunun, bunun adı, bunun adı ne biliyor musunuz mu?
Ver bakayım.
Neydi adı? Belki abim bilir.
Ben bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Hatırlamıyor musun?
Yok, adını iyi biliyordum da.
Allah Allah. Tamam, sen onu abine verirsen eğer.
Ter, Terrell'la başlıyordu da hatırlamıyorum.
Evet.
Terrell.
Tam ver bana, aa, dönüştüreyim ben onu.
Sen onu abine ver. O dönüştürsün, çok güzel bir kadın robota dönüşüyor değil mi Rüzgar?
Evet. Mükemmel oluyor.
Bak abin ne kadar hızlı dönüştürebiliyor bunları.
Terrell. Abi Terrell'ı dönüştür.
Burada da Transformers karakterlerimizden Bumblebee,
Trans
Bumblebee, Optimus
Optimus
bu da
Prime, Megatron.
Prime, Megatron.
bu da
Megatron kötü bir karakter miydi?
Oo, hem de çok kötü.
Oo, arkalarından kötülük mü yapacak bunların?
Megatron kötü.
Aman Allah'ım.
Megatron kötü.
Dönüştü mü? Evet, bir kadın robot. Süper.
Megatron kötü.
Bu da
Bak böyle robota dönüşünce nasıl ayakta durabiliyor? Motosiklet haliyle biraz yan yatıyor değil mi Uygar?
Hı hı.
Bu neydi Rüzgar?
aynı. Bu Iron Man. Şimdi bu Iron Man'ın arabası şöyle
Iron Man'in arabası ne kadar güzel.
Ama
böyle çıkıyor.
Oo, Iron Man'i fırlatıyor.
ama bu bunun ismi bunun e,
Böyle. Onun ismi neydi abi?
Starscream.
da, onun adı öyle değil.
Öyle ya.
Onun
Ne peki
Neymiş peki?
adı o değil.
sen söyle. Ne onun adı?
Sen söyle.
Rerol.
Rarrel.
Rail.
Hmm.
Tamam.
Rerol.
Tamam, sen öyle diyorsan öyledir.
Rerol kötü.
Burada yine çok güzel bir Transformers karakterimiz var.
Rerol kötü.
Arabaya dönüşmüş.
Bunun adı Bumblebee.
Markası neydi bu arabanın Rüzgar?
Kötü değil.
Chevrolet.
Chevrolet. Hmm. Çok güzel bir araba bu.
Chevrolet değil, Bumblebee.
Peki karakterin ismi neydi?
Bumblebee.
Bumblebee.
Bumblebee. Bumblebee ile Iron Man'in arabası arkadaş olmuşlar.
Rerol. Rerol. Rerol kötü.
Burada bir muhteşem Batmobile görünüyor.
Ben o Batmobile'i sevmiyorum.
İçinde, içinde Batman'i de var bunun. Bir gösterir misin Rüzgar bize?
Evet.
Göster.
Oo, hız motoru.
Şu böyle.
Hız motoru.
Vay. Bunun silahları da vardı değil mi?
Evet.
Ok atıyordu. Hmm.
Güzel bir motosiklet.
Hız motoru. Peki Uygar'ın dönüştürdüğü Transformers karakterin ismi ne?
Bu bir araba. Bunu Megatron kullanıyor. Bu kötülerin arabası.
Oo. Delici mi bu?
Evet. Karargahların altına girmek için bu kullanılıyor.
Bu kötü
Ha.
Buradan da ışık çıkıyor.
mü?
O evet.
On,
En kötülerin en kötüsü.
onun arabası buymuş Uygar. Megatron'un arabası.
Kötülerin en kötüsü.
Anne.
Yani bu, bunun da
Bu e- kötülerin en kötüsü değil mi?
Evet. En büyük kötü karakter o.
Ne,
Transformers'ın en kötü karakteri.
neden gözleri kırmızı?
Bakalım, göster kameraya gözlerini. Göster bakalım, yaklaştır. Kötü bir karakter olduğu için gözleri kırmızı. Hmm.
Kötülerden en kötüsüymüş. Megatron. Megatron ve bu ne yapıyor?
Megatron. Peki Rüzgar, sana sorayım.
Kötülük yapıyor.
evet.
Buradaki arabalardan, karakterlerden senin en sevdiğin hangisi?
Benim en sevdiğim tabii ki de Bumblebee.
Benimki bu, benimki bu, be hepsi.
Uygar, senin en sevdiğin hangisi? Rüzgar'ın en sevdiği Bumblebee.
Hepsi.
Bumblebee.
Evet.
Bak bu, bunun arabası.
Rüzgar, Uygar ederken başlamıştı bunlarla oynamaya.
Bu bunun.
Çok sever.
Bu bunun.
Peki Uygar, senin en sevdiğin karakter hangisi burada?
Megatron muymuş? Megatron mu bu?
Senin en sevdiğin karakter ne?
Megatron.
Megatron. En kötüsünü seviyorsun yani.
Evet.
Peki ben söyleyebilir miyim?
Hepsi yani.
Benim en sevdiğim ne biliyor musunuz?
Hepsi.
Annenin en sevdiği ne?
Hepsi.
Bu Batmobile.
Batman.
Ben buna bayılırım.
Hepsi mi? Hepsini seviyorum ben.
Çok çok severek almıştım.
Hepsini.
Rüzgar, bu böyle açılıyordu değil mi?
Evet.
Şöyle
Böyle
Megatron.
yakından açalım, gösterelim.
böyle.
Benim en sevdiğim karakter.
Böyle.
Benim en sevdiğim karakter
Burun aparatı vardı.
Evet.
Aparatı şu an yok.
Megatron.
Şöyle Batman'i gösterelim. Oo.
Megatron.
Süper ya. Bunun Batman'ini bir çıkarabilir misin içinden, görelim.
Megatron. Mega benim en sevdiğim oyuncak Megatron. Be, en sevdiğim oyuncak Megatron.
Evet. İşte Batmobile'in Batman'i burada.
Tamam abicim.
<laughs> Gözleri de biraz şöyle bakıyor.
Baba, abi bunun ismini bunun
Hmm.
Bir de ben bu bir de ben bu Iron Man'i çok seviyorum.
ismini anlatayım mı? Ben bunun ismini hatırlatayım mı?
Hatırlat bakalım neydi?
Rero.
Jejo.
Hı hı.
Böyle bir Iron Man'imiz var.
Rero.
Acayip güzel bir karakter. Burada bir arabası var.
Rero'yu da seviyorum ben. En sevdiğim kahramanlardan biridir.
Bu arabasına oturtuyoruz Iron Man'i.
Megatron kötü de bu iyi.
Sonra şuraya küçük bir
Hepsi iyi. Ama Megatron Bu kötülük yapıyorlar.
Şöyle oturtuyoruz. Arkasına bastığımız anda fırlatıyor. Sırtındaki bu aparatı da sanırım uçmasına yarıyor.
Yok. Uç, uçmasını şuradan alıyor.
Anne.
Buradaki zırhına bir şey olursa buradan bir şey olup tamir ediliyor. Mesela bu kolu çıktı ya.
Evet.
Kolunu tekrar buraya sokuyor. Buradan kol üretiliyor. Buraya tekrar yeni kol oluşuyor. Bu çıkıyor.
Hmm.
Anne.
Bravo.
Ee, bunu işte ka- şey karargahına götürüyor.
Anne.
Karargahında tamir oluyor. Geri geliyor.
Anne.
Tamam. Teşekkür ederim.
Megatron ve bu kötülük yapıyor değil mi?
Şimdi
Evet. Çok kötü Megatron.
o Starscream de mi kötüydü?
Çok çok kötü. Evet, o onun yandaş ee, sağ kolu.
Hmm. Ha, Megatron'la ikisi bir oluyor.
Megatron'u çok seviyorum da.
Kötülük yapıyor. Delici de onlarla birlikte.
Megatron'u çok seviyorum da hepsini.
Ama bence bizim iyiler ordumuz daha kalabalık.
Evet.
Kötüler hep yalnız kalır, değil mi Uygar?
Bir de hem iyi hem de kötü olan bir karakterimiz var burada.
İşte bu.
Evet.
Hem iyi hem kötü.
Adı neydi?
Bunun adı hmm, Metors gibi bir şeydi.
Neydi?
Meg, Meg mi?
Dönüştür bakalım. Bu nasıl dönüşüyor?
Bu az dönüşüyor.
Kötü, bu üçü
Direkt şöyle.
Hmm.
kötülük mü yapıyorlar?
En kolay dönüşen bu ama.
Ama genelde filmlerde filmlerde asla böyle düz olmaz.
Değil mi?
Direkt her zaman dinozor olur. Abim bir dakika, bir dakika.
Abi. Anne. Bun, bunların üçü kötülük mü yapıyor?
Sen dönüştür peki. O hem iyiymiş hem kötüymüş.
Hem kötü. Bak şimdi abim.
Dinozor.
Hem iyi hem kötü.
Bu bir dinozor. Bu e, farklı uzaylardan geldi. Bu genelde dinozor kalıyor. Hiçbir zaman yani normal şeye dönüşmez. Acil durumlarda dönüşür. Bu e, Optimus Prime'ın hayatını kurtardı. En sonki filmde.
Hmm.
Ama bazı kötülükleri de var yani. İyi değil. Çok da.
Biraz iyi.
Hem iyi hem kötü bir arkadaş.
Neden?
Çünkü hem Optimus Prime'a vuruyor hem de e, şey yapıyor abicim.
Yardım ediyor.
Yardım ediyor, hayatını kurtarıyor. Bu Optimus Prime'ı da böyle dönüştürebiliriz.
Yap bakalım.
Megatron'u ama ben çok seviyorum.
Ee, nereden başlayalım? Şöyle.
En sevdiğim karakterlerden.
Oo, harbiden mi ya?
Evet.
Oo. Ama bence Megatron sevilecek bir karakter değil.
Anne, ben Megatron'u çok seviyorum.
Bu böyle.
Anne, ben Megatron'u çok seviyorum.
Tamam anneciğim, sev. Bak abin şimdi Optimus Prime'a dönüştürüyor.
İyileri de seviyorum da. Bunu da seviyorum. Megatron.
Elimi kıstırdım.
Megatron çok iyi değil mi? Yumruk yapıyor.
Şöyle.
Megatron ne yapıyor? Uçuyor mu yoksa dövüyor mu?
Hem uçuyor hem de dövebiliyor.
Boks eldivenleri var mı?
Megatron'da boks eldiveni bence bir
Var.
Böyle mi dönüşüyor?
yok yani. Evet.
Aa, çok janjanlı bu ya.
Evet, bu bu boksçuya dönüşüyor.
Buradan ateş de edebiliyor.
Kocaman da silahı var.
Bu boksçuya dönüşüyor ve silahı var.
Seninki neye dönüşüyor bakalım. Anlat bize bakalım.
Sil, silahı var ve boks eldivenleri.
Hmm.
Silah ve boks eldivenleri var sadece. Başka hiçbir şey yok.
Bunu da dönüştürelim.
Hangisini?
Bunu bunun adı neydi abim bunun adı? Uygar?
Rerol.
Rarel.
Rerol.
Rarel ismini hatırlasam söyleyeceğim ama.
Rerol.
Optimus Prime'a benziyor değil mi o da?
Optimus Prime'ın en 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 iyi arkadaşı bu.
Onun adı da Optimus'la başlıyordu sanki.
Evet, Optimus bir şey bir şey de Prime değil.
Ha, bunun adını ben biliyorum, hatırladım.
Tamamdır.
Dedem bana küçükken anlatmıştı.
Dedem mi? Dedem anlattı.
Hı hı. Bunun, bunun,
Bu hiçbir filmde yok. Sadece çizgi filmde var diye hatırlıyorum.
Hmm.
bu,
Filmlerde yoktu yani.
Ama güzel bir robot oluyor bu da.
Evet. Bu da eski Optimus Prime'ın silahı.
bu, bu,
Hmm.
bu mavi biliyorum. Dedem bana
Peki tanıtımımız bitti mi?
Bitti. Arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz diyelim arkadaşlara.
Beğenmeyi ve like atmayı unutmuyorsunuz.
like atmayı unutmayın. Bir daha çıkıyoruz.
Süpersiniz.
Bir daha.
Bay bay.